Evet sevgili izleyicilerim, ev yapımı salçamız hazır. Yapılışını anlatayım sizlere. Domatesimizi aldık, güzel yıkadık, temizledik, doğradım, güzel kaynattım. Süzgecimizden geçirdik. Suyunu almak için bir çuvala bastırdım. Orada suyundan arındırdım. Bu şekilde güzel bir ev yapımı salçamız hazır oldu. Çuvaldan boşalttım arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel salçamız oldu. Yağımızı döktüm tencereye, salçamızı da üzerine boşalttım. Bu şekilde kavuruyorum. Daha uzun süre muhafaza edebilmek için salçamızı. Evet. Yaz günlerinde yaptığımız salçamız, konserve şişelerimiz güzel oluyor doğal kışın tüketmek için. Bu şekilde salçamı da hazırladım. Evet. Tuz attım içine arkadaşlar. Yağ, tuz, kavuruyorum salçayı bu şekilde. Sonra kaplara dolduracağım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde kavurmazsak çabuk bozulur. Güzel kavurup öyle kaldırmamız lazım. Öbür işlemler çok uzun sürüyor diye ben çekmedim. Bu şekilde size göstereyim dedim. Ev yapımı salçamızı da. Evet. Evet sevgili izleyicilerim, bu şekilde ev yapımı salçamız da tarifi sizle paylaşayım dedim.
Doğradığımız domatesi kaynatıp blenderdan geçirdiğimizde sonra süzgeçten geçirip kolay oluyor o şekilde. Suyunu da alıyoruz bir çuvala ya da bir beze koyup suyunun geçmesini sağlıyoruz o şekilde. Suyunu aldığımızdan sonra bu şekilde tencereye yağı koyup az kızdırıp içine salçamızı boşaltıyoruz. Bu şekilde kavuruyoruz. Tuz atıyoruz içine. Muhafaza etmek için uzun süre bu şekilde kavuruyoruz. Biraz uğraştırıyor ama daha doğal, daha iyi. Sağlıklı oluyor. Hazır aldıklarımızı nasıl yapılıyor bilmiyoruz. Kendimiz yapmak daha iyi. Evet. Buraya kadar videomu izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz salçayı? Bu şekilde yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Evet sevgili izleyicilerimiz, bu şekilde kavanozlarımızı dolduruyoruz. Salçamızı. Evet. Bu şekilde hava kalmayacak şekilde dolduruyoruz aslında. Evet. Bu şekilde kapatıyoruz. İki kere tıklayacak. Böyle kesinlikle bir şey olmaz. Durar bu şekilde. Kapağının üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Evet sevgili izleyicilerim, salçalarımı şişelere doldurdum. Bunları da hemen harcamak için kaplara doldurdum arkadaşlar. Bu şekilde kavanozlar uzun süre duracak. Bunları hızlı harcayacağım. Sizlere de denemenizi tavsiye ederim. İsteyenlere. Görüşmek üzere.
Çok bereketli bir salça oldu bu arada. Evet. Benim bu kadar salçam oldu. Kaplara doldurduğumu hemen harcayacağım. Bu şekilde. Kavanozları da uzun süre durabilir. Sıcak kapattığım için kapaklarını uzun süre durabilir. Sevgili izleyicilerim. Bu şekilde siz de hazırlayabilirsiniz. Sizinle paylaşmak istedim.